O pastayı yut. Buraya bak, oh, seni temizlemeyeceğim. Vücudunuzda soğuk suyla kurutacaksınız.
İyi kızlar. İşe gidiyorum.
Aferin aşkım.
Güle güle anne. Görüşürüz aşkım. Anneme iyi bak, tamam mı?
Aşkımı bırakabilirsiniz. İşte bu sadece uyum, değil mi Bayan Olga?
Hoşça kal.
Şimdi sadece ikimiz. Seni değersiz yaşlı kadın. Şimdi o koltuktan kalk, hadi gidelim. Git bu evi temizle. Benimle vekil harçlık olmayacak. Tabağınızda yemek ister misiniz? Bunun bedelini ödeyeceksin. Hadi, hadi yaşlı kadın, kalk, kalk, hadi. Bakın ne kadar sürüyor. Sen yapmadın yaşlı kadın. Katımın her yerinde. Ama bu iyi bir şey, değil mi?
Üzgünüm.
Üzgünüm. Buna dokunacağımı mı sanıyorsun? Sadece bekle. Buraya bak, oh, seni temizlemeyeceğim. Vücudunuzda soğuk suyla kurutacaksınız. Seni hiçbir işe yaramaz yaşlı kadın.
Dadı. Bu yüzde ne? Hanımefendi. Grip misiniz?
Hayır, soğuk algınlığı oğlum.
Ama ayrıldığımda bayan harikaydı.
Geldi mi aşkım?
Merhaba aşkım. Evet. Bugün işten erken çıkın.
Bu çok iyi.
Grip ilacınız var mı? Zavallı kız, annenin yüzüne bak.
Evet aşkım, ona biraz ilaç alacağım.
Teşekkür ederim aşkım.
Buraya bak bebeğim. Senin için yaptım.
Bebeğim, bize nasıl bakacağını gerçekten biliyorsun, değil mi?
Evet, Dona Olga için şekersiz bir fincan kahve. Diyabet nedeniyle.
Çok iyi. Zaten şirketten arıyorum.
Ama zaten aşkım.
Merhaba. Gitmek zorunda kalacağım bebeğim.
Sadece yolda ye, öp.
Güle güle anne.
Çok yaşa.
Gerçekten tembelsin, değil mi? Benden faydalanmayı seviyor. Ye, o pastayı ye. Yürümek.
Bana neden böyle davranıyorsun?
Bu pastayı ye, bana karşı yumuşak olma. O pastayı ye. Sadece evliliğimi mahvediyorsun. Yakında ölmeni istiyorum seni yaşlı kadın, kocamı kendime istiyorum. Senin engelin. Yaşlıların hepsinin duyarsız olduğu bu hikaye ile. Sana dokunduğum anda, şuna bak, hepsi mor. Rogerio'ya sana vurduğumu söylersen seni sokağın gözüne sokarım, ha. Sessiz ol.
Benimkini unuttum.
Aşkım geldi.
Ne oldu?
Oh, annen düştü.
Oğlumu düşürdüm.
Anne.
Bebeğim, gidip ona biraz merhem alacağım, merak etme, iyileşecek, tamam mı?
Neydi o düşüş, anne, bütün hanımefendiye damgasını vuran? Anne, kendine iyi bakmalısın. Biliyorsun ki sen sahip olduğum en değerli mücevhersin. İyi. Çalışacağım, tamam mı? Kendine iyi bak. İyi görünüyor.
Değerli mücevher, değerli mücevher. Oğluna çok iyi bakıyorum, o nankör. Gelip bana senin değerli mücevher olduğunu söylesin. Ama bırak, ben düzelteceğim. Sen, yaşlı kadın, oradan kalk. Ve hadi yürüyüşe çıkalım, gidelim.
Beni nereye götüreceksin kızım?
Ben senin kızın değilim ve önemli değil. Kalk oradan, hadi gidelim. Gel benimle yürüyüşe çık, şimdiden. Hazır. İşte. Yeni eviniz. Sokak.
Beni burada bırakma. Lütfen.
Lütfen ne? Seni umursamıyorum, yorgunum, arkanı dön.
Bayan. Tamam.
Bilmiyorum. Nerede yaşadığımı bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne yapacağım?
Benimle gel, sana yardım edeceğim. Babam ne yapacağını bilecek, hadi gidelim.
Oh, aşkım.
Merhaba aşkım, üzgünüm. Seni uyandırmak istemedim.
Düşünsene, sadece biraz dinleniyorum.
Bebeğim, evet. Annem nerede?
O orada, bebeğim. Orada.
Anne. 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 Ester. Annem nerede?
Orada, bebeğim onu odada bıraktı.
Değil, hayır. Onu orada gördüm.
O orada, rahatla.
Dinlenmek. Bebeğim, annemi aramalıyız. O gitti.
Sakin ol bebeğim o. O iyi olmalı.
Ester. O gitti. O odada değil.
Evet aşkım.
Annemi aramamız gerekiyor Tanrı aşkına, hadi gidelim.
Ne oldu kızım? Kim bu hanımefendi?
Parktaydı bir kadın onu terk etti ve uzaklaştı, onu yalnız bıraktı.
Bunu sana kim yaptı? Aman tanrım, inanmıyorum.
O benim gelinimdi.
Ama sakin kalabilirsin, tamam mı? Şimdi arkadaşların arasındasın. Yiyecek bir şeyler istemez misin?
Zor anlar yaşatmak istemiyorum.
Sana zor anlar yaşatmayacaksın. Kızım, bize biraz su getir lütfen.
Tabii ki baba.
Şimdi bizimle istediğiniz kadar kalabilirsiniz. Ciro. Burada bizimle çok iyi olacaksın oh, hadi, hadi gidelim.
Aşk. Açım.
Bebeğim, bu posterleri yapıştırmayı bitirmem gerekiyor, yola çıkacağız.
Ve yemeğe ihtiyacım var. Günlerdir yapıyorsun.
Bebeğim, annemi bulmam lazım. Annen olup olmadığını görmek istedim, şimdi yemek düşünüyorsan.
Aşk. Bayan Olga bulunacaksa, bulunacaktır. Endişelenmeye, strese gerek yok.
Gitmek istiyorsan sen git, ben posterleri yapıştırmayı bitireceğim.
Baba.
Merhaba.
Bak ne buldum.
Ailesi onu arıyor. Öyle görünüyor. Ah hanımefendi. Ailen seni arıyor, buradaki postere bak, oh.
Doğrusu. Beni oraya götürür müsün?
Kesinlikle senin için. Gidelim.
Gidelim.
Burası senin evin mi?
Buradan, evet.
Anne. Gelmek. Anne. Ne oldu? Neredeydin? Neredeyse endişeden ölüyordum.
Kaynana. Sen ortaya çıktın. Oh, seni çok özledim.
Bu kadın. Onu sokakta bıraktı.
Kim, ben? Hayır.
Sen, hepsini gördüm.
Bu hikaye nedir Ester?
Bu çocuk yalan söylüyor aşkım.
Hayır, hayır kızım, yalan söylemez. Annen, çok acı çekti. Ve eve geldiğinde çok sarsıldı.
Ester, bunu anneme yapma cesaretini nasıl buldun?
İki yabancıya inanır mısın?
O kadar yalan söylemiyorlar, hayır oğlum.
Şimdi evimden çıktım, Ester.
Sakin ol, sakin ol, sana açıklayabilirim.
Polisi aramadan önce evimden çık ve seni terk ettiğin için ihbar et. Ha.
Bilmek istiyorum. Artık bu yaşlı kadına bakamıyordum. Büyük bir zevkle gidiyorum.
Hadi oradan.
Yapacağım.
Anne. Üzgünüm. Daha uyanık olmalıydım. Benim için yaptıkların için sana nasıl teşekkür edeceğimi bile bilmiyorum. Annemle birlikte. Ne yapabilirim? Senin için.
Genç adam, emin olabilirsin, tamam. Sadece onu ve ona duyduğunuz sevgiyi iyi görüyoruz. Bu zaten kalplerimizi rahatlatıyor.
Tanrı hayatlarınızı kutsasın.
Teşekkürler.
Bayan çok mutlu olacak.